52 Orduspor'un başarılı defans oyuncusu Hasan Ekici, lige iyi bir başlangıç yaptık. Hedefimiz kesinlikle şampiyonluk. Hangi takımla kimle oynadığımız çok önemli değil. Önemli olan bizim sahada yaptıklarımız, şampiyon olmak için her maçı kazanmak istiyoruz açıklamasını yaptı.
Öncelikle kazandığımız için çok mutluyuz. Zaten hedefimiz belli. İnşallah sene sonunda ipi göğüsleyip Orduspor'u layık olduğu yerlere bir an önce taşımak için şampiyon olmak. Gol attığım için ayrıca mutluyum ama önemli olan tabii ki kimin gol attığı değil, takım olarak kazanmak her şeyden önemli. Bunun için çok çalıştık şampiyon olmak için. Çok emek verdik. Kampta hep beraber hocalarımız olsun, futbolcu abilerim, kardeşlerim olsun, yönetimimiz olsun, hepimiz çok sıkı çalışıyoruz. Allah'ın izniyle de inşallah sene sonunda Orduspor'u layık olduğu yerlere bir adım daha yaklaştırarak şampiyon olmak istiyoruz. Yani bizim açıkçası kiminle oynadığımız çok önemli değil. Bizim ne yaptığımız daha çok önemli. Biz kendimize bakıyoruz, yapmamız gerekenleri yapmaya çalışıyoruz. Çalışıyoruz sahada. İnşallah oraya da gidip puan veya puanlarla dönmeyi istiyoruz. Taraftarlar tabii ki ilk hafta yoktu, göremedik onları ama her zaman hissediyoruz onların desteğini arkamızda. İnşallah onları da mutlu edip sene sonunda onlara şampiyonluğu armağan etmek istiyoruz.
Orduspor 1967'nin hücum hattının önemli ismi Cuma Menize, Artvin Hopaspor maçında olumsuz hava şartları ve saha oyunumuzu etkiledi. Her şeye rağmen deplasmandan bir puanla döndük. Şimdi hedefimiz sahamızda Fatsa Belediyespor'u yenip yolumuza devam etmek açıklamasını yaptı.
Maçla ilgili aslında çok basit. Suni saha bizim için çok büyük problem. Üstüne yağmurun gelmesi bizim için daha büyük problem oldu. Ama şöyle bakmak lazım. Sezon ilk maçı ve deplasman alınmış bir puan diye bakıp hemen Fatsa maçına odaklamaya başladık. O yüzden problem yok. Taraftarın bizden beklentisi yüksek. Biz onları tribüne çağırıyoruz. Gelmelerini istiyoruz. Çok iyi bir takımımız var. İyi de çalışıyoruz. Bu hafta da galibiyet alıp seriye başlayacağımıza inanıyorum. Taraftar net bir şekilde bize güvensinler. Yılın sonunda şampiyon olacağımıza ben inanıyorum. Onlar da inansın. Birlikte kupayı kazanalım.
Fatsa Belediyespor'da hazırlıklar tamam. Cumartesi akşamı 19 Eylül Stadyumunda Orduspor 1967'ye konuk olacak Fatsa Belediyespor son antrenmanını yaparak maç saatini beklemeye başladı. Ligin maçını 3 puanla kapatarak sezona moralli giren Sarı Lacivertliler Ordu derbisinde de 3 puanla sahadan ayrılmayı hedefliyor. Geçen sezonki kadrosunu tamamen yenileyen Fatsa Belediyespor 3. Lig 3. grupta zirveyi hedefliyor. Kadrosunu güçlendirmeye devam eden Fatsa Belediyespor Teknik Direktörü Hakan Çobanoğlu'nun isteği doğrultusunda Eyüpspor'dan Erdem Çalık ve genç futbolcu Selim Altunkaynağı kadrosuna kattı.